Ya zaten elinde sonunda abi borsada bütün coinlerinizi tutmayın. O sizin hatanız. Genel olarak o hata yani. Oynayacağın kadar tutacaksın. Hepsini orada tutuyorsan senin hatan yani. Özür dilerim ama bu sadece Thodex gibi abidik gubidik bir şeyde de geçerli değil yani. Binance için de geçerli bence. Sen Tokis çok teşekkür ederim 4. ay için canımsın. En iyi abonemsin. Aramıza hoş geldin. Holdlamak istiyorsa holdla abi. Kendi wallet'ında holdla. Niye şeyde holdluyorsun ki? Binance Global. Arkadaşlar Mt. Gox diye bir olay var. Siz o zaman büyük ihtimalle kripto bünyesinde değildiniz. Ama Mt. Gox olayını bir araştırın. Her şey olabilir. Her şey olabilir. Belli olmuyor. Bir adamın bir kararına bakıyor her şey. Yani cidden bütün kriptoyu bitiriyordu o herif tek başına. Yani Bitconnect de vardı. Oluyor. Bitcoin ne? Ama Bitcoin göz göre göre dolandırıcılıktı. O müthişti. Yani. Ya Mt. Gox'un olayı abi şöyle bir şeydi. Mt. Gox yani diyorsunuz ya Binance yapmaz filan. Mt. Gox abi bütün Bitcoin piyasasının %70'inin elindeydi. Bütün Bitcoin'in, bütün Bitcoin şeyinin hani hareketleri, bütün dünyadaki Bitcoin hareketlerinin %70'i Mt. Gox'taydı. Ve bu herifler battı. Hani bir anda 850 bin Bitcoin, aa yok. Nasıl ya? Aa 200 bini bulundu. 650 bini hala yok. Yok. 850 bin BTC, evet. O yüzden olur. Olur abi, her şey olur.